Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kedileri inceleyeceğim. İki dakika bakıp gidip gelelim. Merhaba geldik. Şimdi bakalım. Şimdi kimler vardır şurada? Bakın durun. Önü, aa bak bizim siyah geldi. Canım benim. Şuna bak. Biber benim. Lan nerede kamera? Dur bekle. Dur lan. Heh. Biber benim, soğan benim. Şu. Şuna bak. Bizi indirelim. Dövmesin şimdi bizi erkek. Erkek. Erkek gibi erkek. Şimdi seni alalım mı? Bakın. Bakın burada benim Cuglim var. Hoppala. Bakın şimdi size bir tane hayvanı göstereceğim bak. Bak. Lan dur. Korkma. Bakın. Ama burada bir tane şerefsiz var. Beni dövecek gibi bakıyor bana. Uzak. Nereye bakın lan? Ama şurada bir tane cücük var. Cücük, cücük atlama. Hoppa. Lan nereye? Lan cücük. Lan cücük gitti. Cücükler. Bak. Şunu sevdiriyor. Ama kaçar. Şimdi dövecek gibi bakıyor. Dövüyor, dövüyor. O beni dövüyor. <laughs> Onu seni geç. Onu geç az önce göster. Dövüşçü bunlar. Düz. Cuguli. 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 Guluk guluk guluk. Bak. Cugulimiz burada. Götü bak göte. Göte bak göte. Pardon Cuguli bu. Bu da Kukuli. Bak. Bu Cuguli. Bu Cuguli. Bu Kukuli. Kim atladı lan orada? Şimdi bakın. Bak bak. Ne yapacağım? Bekleyeceğim sadece. Bak bak. <laughs> Yapıyorlar. Bak şunlara bak. Şuna bakın. Şunlara bak. Uf. Mükemmel mükemmel. Hu hu hu. Hu lu lu. Şu çok tatlı. Şu yine başka tatlı bu. Hele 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 hele. Hele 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 hele. Bütün video bunu. O nasıl gözlükler nasıl ama? Gözüm çekil. Gözüm gözümde yoksa önümden çekil.
Edit mi yapsam lan buna? Dunk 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 dun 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 dun. Nı kendini göstereyim. Kendinsin lan bu. Sensin bu. Korktu. Aa bak bu bizim korkak kuklimiz. Aa bak şurada bir tane korkusuz pukuli vardı. Aa bak Asilli'ye bak. Bak şurada pukuli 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 var. Şöyle bakın. Ne pukuli? Pukuli çıkmıyor. Pukuli şurada gördüğünüz gibi pukuli. Pukuli gözükmüyor. Sen ne yapıyorsun? Şimdi boş verin. Cukuli'nin yanına da gidemiyoruz maalesef. Cugul. Ay benim korkusuz Kukuli. Cukulim nerede? Fukuli. Fukuli'ydi değil mi ya? Adını unuttum kedinin. Fukuli'ydi herhalde. Fukuli adı. Neyse de Fukuli oldu. Nereden geliyor lan o ses? Fukuli. Şöyle Fukuli'yi. Bu ne? Göze bak. Şerefsiz göze bak. Az önce gördüğünüz şey var ya. Geç geç kaldır. Nerede? Ha şunu geç. Nerede lan bu kule ha? Bak. Bak bak şuna bak. Hayvana bak. Hayırdır sen? Bana mı karışıyorsun sen? Vallahi döverim seni ha. Pukuli. Uzun sıçarım seni. Ne yapayım da? Ay, çekil bakayım. Belki çok acı çekiyor. Ya arkadaşlar 2 dakika durun ya. Ay şuna bak. Yazık hayvancağıza da. Korkuyor. Şuna bak. Döverim bak. Karışma hayvana, döverim seni. Ay halinde de. Anlıyor yok bunu da şimdi. Döverim, hepinizi döverim. O kukuli, cuguli nerede fukuli? Fukuli kukuli fukuli.
Düzü değil. Düzü müydü? Neydi lan bu? Nah bak kukilimiz geldi. Ay. Aa, diğer kediler dönmüş benim fukuli. Ay benim kukulim. Ay sukulim. Sukulime bak. Sukulime karışma. Sukulime karışmayın. Sukulim. Sukulime olmuş. Sukulimi dövmüşler lan. Vay şerefsizler. Fukuli'yi seni de mi dövdüler? Seni dövdüler mi? Ay kim dövdü lan? Ulan kafanıza geçirin şu skuturu. Benim. Bak. Çık. Ağzınıza sıçarım sizin he. Gerizekalılar. Nasıl yaptın lan onu? Hay. Çık. Çık. Kediye karışma. Sıçıyor burada. Salak. Karışma lan. Döverim çocuk seni. Karışıp durma şunlara. Allah. Allah. Hepinizi döverim ha. Benim tekerim var evde. Tekerimi çağırdım, dövdürürüm hepinizi. Ki. Bak şimdi. Ne yapsak ki şunu da ya? Hıy! Döverim ha hepinizi. Çocuklar korkuyorlar. Ha, içi temizmiş o. Oo, bunlar yüzülür lan. Ne? Evet, niye?
Ne yapıyorsun bu saatte dışarıda?
Kedileri çekiyordum da bir tane. Hani gelsene bir kediye.
Ne oldu?
Bir tane kediyi bayağı dövmüşler, onu içeri koy.
Tamam gel hadi eve gel.
Niye?
Yatacağız.
Nasıl yatacağız? Yok bu saatte mi?
E yani.
Tamam. Şu kediyi çekiyordum da. Şu hadi, hadi ben videoyu kapatayım, part 2 yarın gelir inşallah. Kapattım. Olmadı. Efekt yapacaktım, boş ver.